Selam arkadaşlar, ben Elif. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki yüz bin Star Coin hilesi yaptık ve şimdi alışveriş yapacağız. Bu hesabı güzelleştireceğiz. Ee, arkadaşlar hile linkini bu videoda vermeyeceğim. Bu videoya üç yüz like gelirse ve iki yüz de yorum olursa hile linkini o zaman vereceğim arkadaşlar. Get Elif M S P. Şimdi alışveriş yapalım. Öncelikle drip paramız yetiyor çünkü iki yüz bin Star Coin'imiz var ve hile sağ olsun. Önce yüzümüzü güzelleştirelim. Arkadaşlar dediğim gibi hilenin linkini istiyorsanız eğer bu videoya üç yüz like gelirse ve yorumda iki yüz olursa öyle vereceğim hile linkini. Evet, şu an bunları bile almamışız ve iki yüz üç bin Star Coin'imiz var. Mükemmel bir şey. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Buraya geldikten sonra sizi bu register chat'e atacaktır arkadaşlar. Ee, burada yazıyorsunuz isminizi, yaşınızı ve kayıt alıyorsunuz. Yaşınızı yazmasanız olur çünkü yaşa bakmıyoruz arkadaşlar. Ee, her yaştan insanlar gelebilir. Evet, şimdi güzellik kliniğine geldik ve bu göz çok harika. Botoks dudağımıza çok yakışıyor. Ama bu göz de çok güzel. O yüzden kararsız kalıp bu gözü seçeceğiz. Her zamanki gibi. Evet, şimdi böyle oldu. Ama ben burnu kalkık dudak şey. Ne? Burnu kalkık burun istiyorum. Mükemmel bir Türkçemiz. Evet. Dudak rengimiz kırmızı mı olsaydı? Evet ya, kırmızı daha hoş durmazmış. O zaman pembe yapalım. Pembiş pembiş dudaklarımız. Çok güzeliz be. Evet, şimdi bu hesaptan neler alabiliriz? Onlara bakacağız. Ee, öncelikle ben şeyi istiyorum. Geometrik top vardı ya. Şundan alalım. Ama bunun rengini bayağı bir koyu yapalım ki belli olsun. Güzel dur- durabilelim. Evet, şimdi bir sürü star coin'imiz var ve V I P değiliz. Yani o yüzden direkt V I P olmayan kombinlerden yapmaya çalışacağız. Umarım güzel şeyler yapabiliriz. Ee, hesap şifresine aynen hesap şifresine ve hile linkine üç yüz like gelince arkadaşlar yorum sabitlenmiş mesajı, mesajı yazacağım. Ama dediğim şeyleri yapmak zorundasınız. üç yüz like ve iki yüz yorum gelmesi lazım.
Evet, bu arada buna hiç yakışmadı. Çünkü bu okul kazağı, yani doğal olarak yani normal. Ee, şimdi bunu koyu yaptık. Bunu biraz daha yapıp dengeleyebiliriz renk uyumunu. Bunu da böyle yaptım. Mükemmel. Aynen. Şimdi alt bulalım. Altımız yok. Saçımız yok. Saç. Bir tane V I P olmayan saç vardı. O çok güzeldi. Etrafta geziniyordu o saç. Aynen, bir dakika. Saç ayaklandı, yürüyor. Aynen, aynen, aynen. Yazık kafamıza. Wow, bu elbise de çok güzelmiş. Ama almayacağız. Niye? Aslında alabiliriz. Starcoin iki yüz iki bin. Aynen. Evet, oo, bunu bile alabiliyoruz. Yani işte zenginlik. <laughs> Hayır, ayakkabımız gitti. Ya pür M S P sana. Umarım karşımıza çıkar. Evet, ben bundan almak istiyorum renk renk. Em, bu renk kombine uyumlu bir renk olsun. Kırmızı, vay, bu kırmızıyı sevdim. Bunu da kırmızı yapalım o zaman. Ee, çoraplarımız da kırmızı olsun. Aynen, böyle güzel olduk. Çok güzeliz be. Dur, kanıtlamak için öncelikle şunu alayım. Bakın yüz, e, yüz altmış yedi bin Starcoin'imiz kaldı ve beş level olduk. Helal olsun, yani beş level olduk. Aferin bize. İçtenlikle kutluyorum bizi. <laughs> Şimdi çok güzel bir kombin yapalım. Bunu, onu bunu geç de yani güzel bir kombin yapalım. Ee, çok sevdiğim saçımızı da aldık. Bu o rengine bayıldım. Tamam, böyle böyle en çok satanlardan kombin yapmaya çalışacağız. Ee, daha fazla Starcoin hile videosu gelsin istiyorsanız bu videoyu beğenebil-, beğenip yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu hafta Among Us videosu gelecek. Umarım beğenirsiniz o videoyu da. Evet, bunun rengi siyah olsun. Beyaz, siyah olsun deyip beyaz yapmamış. Gri de güzel aslında. Aynen, gri de olabilirmiş. Gri'nin de oluru var. Ee, donumuz da siyah, e, gri olsun. Evet, bence bu kombin, e, gayet mükemmel ama çıplak ayakla sokakta gezemeyiz bildiğiniz üzere. Evet, şimdi, e, bunları alıp full dripli bir kombin yapmak istiyorum. Ama önce onların fiyatına mı baksak? Yok ya, bunları aldık. Ayakkabımız yok ama olsun. Şimdi drip yazalım. En pahalı kombini alacağız şu an. Evet, bam bam bam. yüz yirmi beş bin Star Coin alabiliyoruz. Piksel set alabiliyor muyuz peki? Bakalım. iki yüz bin Star Coin oluyor. Tam tamına. O yüzden bunu alamıyoruz maalesef. Ee, ilk diyelim o set alı... Bir dakika, telefon çalıyor.
Evet, Enki set de alabiliyoruz. Ee, yeni gelen Geo yastak çıkar mı? Yok, çıkmıyor. Aynen çıkmadı. O zaman drip set alalım. Ee, Drip'in ayakkabısı olmadığı için ayakkabı olarak da Enki setin ayakkabısını alalım. Bence böyle gayet güzel oldu. Şimdi bunların renklerini kırmızı yapalım. Ee, şu sıralar kırmızıya taktım çünkü çok hoş duruyor. Ee, bir tanecik drip setimiz olsun lütfen. Yani lütfen. <laughs> Bunları büyük bir ihtimalle sizlere vereceğim arkadaşlar canlı yayınlarda. Ee, canlı yayınlar e, anında haberdar olup bir şeyler kazanmak istiyorsanız canlı yayınlarda e, kanala abone olup bildirimlerini açabilirsiniz. Arkadaşlar bildirimleri açmak önemli. Şimdi bunları aldık ve on dört bin star coin'imiz kaldı. Bence çok güzel gözüküyoruz şu an. Evet, şimdi e, on dört binimiz kaldı. Dediğim gibi o zaman sıradan bir kombin yapalım. E, sizler de V I P'siz kombin nasıl yapılıyor? Neler yapabiliriz? V I P olmayanlar nasıl bir kombin yapabilir? Bunları gösterelim. E, evet, şimdi bu, bu renk, bir dakika, bunu saç renginde kullanıyorum. Ne? Evet, beyinler yandı az, azıcık. Konuşamıyoruz da. Evet, şimdi böyle çok şeker bir üstümüz oldu. Saçımızın rengini de değiştirelim. Mesela benim üstümde şu an bu şey var. Bu saç kombin falan filan var. Bu saçla kombin. Anladınız siz onu. Ben ne kadar konuşamasam da, tercüme edemesem de. Evet, şimdi başka e, saçımız oldu. Altımız, alt giymeye zaten gerek kalmıyor. Çünkü çok uzun. Yani donsuz olsanız da millet size aa bu donsuz falan diyemez. Çünkü donsuz olup olmadığınızı anlayamıyor. Çok fazla boş yaptım. Farkındayım. Farkındayım ama böyle devam edelim. Arkadaşlar birinci kombinimiz bu. V I P olmayıp ikinci bir kombin oluşturalım. Biraz animeden yola çıkalım. Böyle ayakkabılar çok hoş oluyor. Ama saçımız e, pembiş olsun. Aa, çok şeker oldu. Çilekli süte benzedik. Pembe saç ne kadar güzel duruyor oyunda. Aa, profilimden iki tane şey kazanmışız. Büyük bir ihtimalle aynen alışveriş şeyi. V I P olmadan iki yüz bin star coin harcadık yani. Mükemmel bir şey. Oo, altı level olduk. Hatta yedi. Aa, bu saç ne kadar güzel. Rare saç olarak geçiyor galiba. Evet, bu ödülümüzü de tamamladık. Birazcık da animasyon alalım. Vay, sekiz level olduk bir videoda. Evet, e, şimdi ikinci bir kombin yapıp animasyonlara e, dalalım. Şimdi neler yapabiliriz? Bu saç, bir dakika, bu saçı gerçekten seven var mı arkadaşlar? Telefon.
İkinci telefon çalışı ama telefonları açmam gerekiyor çünkü hepsi önemli insanlar. Evet, şimdi e, bu üst var. Bu, bu ne biçim saç? Ne? Tam uzaylı temasına uygun. Bunu da kırmızı, tamam tamam yeter dediğinizi duyar gibi oldum ve kırmızı olmayacak bu. Hmm. Ne kadar güzel değil mi? Sevindiniz galiba. <laughs> Evet, kendi kendime konuşuyorum şu an. Mükemmel bir şey. Kendimi şizofren gibi hissediyorum. Her neyse, bunları hiç olmamış gibi takmadan devam edelim ve bence direkt animasyona geçelim. Ne uzattık ha? <laughs> Neden bu kadar boş yaptık ki? Evet, şimdi bir sürü animasyon alalım. Animasyon delisiyiz. Bir sürü. Evet. Bir sürü. Aa, bu V I P değil miydi? Ben bunu V I P diye biliyordum. Önce şu tipimizi düzeltsek mi? Kombin birbirine girmiş, kargaşa olmuş gibi bir hal var şu an. Evet, aa, drip kombinimizi giyelim. Artık dripimiz var. Dripçiyiz. Aman tanrım, çok güzeliz be. <laughs> Bu saç daha çok yakışıyordu. Aa, gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle e, havli pozu verelim. Havli olmak çok önemlidir. Bu arada arkadaşlar bu dripleri e, ya canlı yayınlarda ya da Discord sunucumuzda dağıtacağım. Dediğim gibi Discord sunucumuzun ay e, D M açık kalmış. Neyse, siz okumadınız sayın orayı. Dediğim gibi Discord sunucumuzun linki açıklama kısmında olacak veya yorum sabitlemesinde. Aynen. Şimdi devam edelim. Ve bir sürü havli animasyon alalım. Havli olmak çok önemlidir. Havliyiz. Şu an çok havliyiz. Anlatamam. Böyle bir havlilik görünmedi. Anlatamam yani. <laughs> Anlatamam deyip deyip devam edip anlatmaya çalışmam. İşte. Mükemmel. Evet, bence bu kadar çok animasyon yeter. Bu da mük oldu yani. Çok güzel. Aynen. Oo, buradan nasıl çıkacağız? Nefes alabiliyor musun dolgun dudaklı bebeğim? Alabiliyormuş. Yaşasın. Şu an üfledi gitti. Uf, püf oldu. Bunları derken biz de biraz üfledik. Burada havli gözüküyoruz. Aa, tavşanımız var. Tavşan, bak seni tuttum tavşan. <laughs> Evet. O ne kadar güzel oturdun. Bir zamanlar ne kadar popülerdin be animasyon. Herkesin olduğu, M S P kitlesinin daha çok olduğu bir dönemden geçmiştik. Aa, buraya değil mi? Aa, süt içiyoruz, boyumuz uzayacak. Kocaman olacağız. iki metre olacağız. bir seksen değil, iki metre olacağız. Evet, Star Coins kaldı ve ben harcamaktan çok yoruldum. E, yorum kısmına nicklerinizi yazarsanız istek listenizi alırım arkadaşlar. E, video başından beri, video başından dediğim gibi iki bin Star Coins hilesi istiyorsanız bu videoya üç bin üç yüz beğeni gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bay bay, sizleri çok seviyorum.
What the trouble with love is.